Ramazan'ın son günleriydi. Sokakta yürürken, köşe başında bir adam dikkatimi çekti. Üzerinde eski bir palto, başı önüne eğik. Elinde tuttuğu küçük bir kese kağıdını sımsıkı kavramıştı. Yanından geçerken, hafifçe mırıldandığını duydum, bir lokma ekmek. Allah rızası için. Tam o an içimden, "Dur, bir şeyler al, yardımcı ol," dedim ama acelem vardı. Sonra hallederim, diye düşündüm ve yürümeye devam ettim. Eve vardım, iftar vakti sofraya oturdum ama içimde bir huzursuzluk vardı. Lokmalar boğazıma dizildi. O adamın mahcup yüzü gözümün önünden gitmiyordu. İftardan sonra dayanamadım, geri döndüm. Ama adam gitmişti. Sokağı aradım, bakkala sordum. Kimse onu görmemişti. O an anladım ki, bazı fırsatlar geri gelmez. O gece içimden dua ettim, Allah'ım, bana bir daha karşıma çıkan iyiliği ertelememeyi nasip et. Çünkü anladım ki, geç kalan iyiliğin hiçbir anlamı yoktu. Hiçbir iyilik ertelenmesin diye, bu videoyu beğenelim.